Herkese selamlar dostlar. yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Beşiktaş ve Fenerbahçe maçlarını aldım burada. İki maçlık kombine yapacağım. Büyük maçları seçtim. Çünkü son zamanlarda büyük maçlarını ben izliyorum. Özellikle Karagümrük ve Sivas maçlarını da izlediğimden bu iki maçın karşılaşma iki maça bahis alacağız. Şimdi ondan önce yirmi Ocak'ta ne yaptık? Galatasaray maçıyla ben hemen bir başlamak istiyorum. Arkadaşlar maç sonu bir dört buçuk alt yaptık. Neden böyle bir bahis yapmıştık? Ben bunu YouTube'da sizlere de zaten uzun uzunca anlatmıştım ben. Oğulcan'ın son zamanlardaki formundan dolayı ve Cagney'in bu maçta olmamasından dolayı ben dört buçuk alttan bırakır diye düşünüyordum. Fakat Denizli beklediğimizden de kötü çıktı. Hani Anadolu takımları büyük takımlara karşı bir direnç gösterir. Ben göstermesini bekliyordum. Goller erken geldi. kırk beşte de gelmesiyle artık maç açıldı. Ben canlıdan değerlendirdim. Evin dört buçuk üstü ve beş buçuk üstünü değerlendirdim. Katıl grubunda zaten verdim bunu. Hatta şuradan göstereyim sizlere de. Ee, Galatasaray dedim ki Galatasaray atar bir tane daha. Denizli çok geride. Boş alan bırakıyor. Ev sahibi dört buçuk üst dedim. bir altmış gibi orandan. Çok hızlı geldi. Bunu değerlendiremeyen arkadaşlar olmuş. Hatta yazan, yorumlara yazanlar var. Ben Galatasaray'ın yine beşi de at, beş buçuk üstünün de geleceği, gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü Denizli çok fazla boş bırakıyordu. Hatta e, şöyle söyleyeyim. beşten sonra Babel kaçırdı. Kerem Aktürkoğlu aynı şekilde çok kaçırdı. Son dakika golü geldi Segidika'dan. Ee, öyle de çok fazla yakalayan olmuş. Hatta yorumlarda da yazmış arkadaşlar. Nefes nefese kalan var. Terleyenler var. Maşallah hepsinden var bizde. Son dakika golü kaldı. Katılda da bir tane kuponum var. Sadece korner kuponuna kaldı. İki tane kombine vermiştim. Bir YouTube kuponunu verdim. Bir tane de ayrı kombine verdim. Sadece korner bahisine kaldı o da. Bakalım gelir gelmez onu da inceleyeceğiz artık. Maç başladı. City maçı o da. Şimdi katıl grubuna katılmak isteyen arkadaşlar canlı da veriyorum burada. Dediğim gibi canlı maçları ben videosunu çekemeyeceğim için canlı maçları buradan direkt bildirimleri açtığınız takdirde buradan direkt sizlere ulaşıyor arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar Fino, Bulldog, Kangal üyeliklerimiz var. Katıl butonu ayıracakları Kangal videosunu izledi-, izlerseniz ondan sonra maçlar topluluk kısmından bu şekilde yayınlıyorum. Katıldaki arkadaşlar bir yorumlara bir şeyler yazarsa arkadaşlara da fikir olsun arkadaşlar. Sizden ricamdır diyerekten de. Burada da oldukça güzel canlı ve kupon olarak da gayet güzel şansımız yerinde. Son kaç gün birkaç gündür şansımız oldukça yerinde. Hatta mesajlar geliyor. Ömrümüz yedi doksanda maşallah diye muhtemelen. Hatta girin göstereyim kuponu arkadaşın. Şöyle ev sahibi beş buçuk üst atmış. Mesela anlık mesaj geldi gösterdim. iki yüz lira atmış. üç yüz yetmiş sekiz T L gibi bir miktar almış. Canlı olarak da sizlere de gelen mesajlar bu yönde arkadaşlar. Bu yüzden e, canlı bahislerden faydalanmak isteyenler faydalanabilir diyerekten geçeyim. Fazla da lafı size gerek yok. Instagram'dan da bu arada Kangal Tips olaraktan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da paylaşımlar yapıyorum. Katıl grubu derken e, uyarılar da yapıyorum arkadaşlar. Sizden ricamdır, kimseden yüklü miktarda para verip yüz lira iki yüz lira para verip kesinlikle maç almayın. Ben genellikle uyarısını yapıyorum. Burada da yapayım aynı şekilde. Ya arkadaşlar Şöyle bir şey var. Kelenin ilacı olsa kendi kafasına sürer hesabı. Aynı şekil bizde de var da dediğim gibi yani biz burada tahmin yapıyoruz. Tahmin olduğumuzu söylüyoruz en azından. Adamlar kesin yatma şansı yok. Fikset, Bulgaristan, Kıbrıs fikset, ayarlanmış maç kesin gelecek. Ya böyle şeyler Allah için kanmayın. Yıl oldu iki bin yirmi bir, rica ediyorum. Fenerbahçe maçı hakkında da değineceğim bu maça. Fenerbahçe analizi hakkında Mert Hakan'a değineceğim. Şimdi maçlarımıza geçelim. Ben özellikle bu dört takımın maçını son haftalarda izlediğim için özellikle bunları aldım. Karagümrük'ü de izliyorum. Beşiktaş maçını da aynı şekilde izliyorum. Şimdi Beşiktaş'ın oranı gayet güzel. Bu maçta kazanabilir mi? Kazanabilir. Eyvallah. Onu kafamıza yazalım. Şimdi taraf bahsine gitmedim ben bu, bu maçta. Gol bahsine gittim. Son haftadaki Beşiktaş performansından bahsedecek olursak iki sıfırlık Galatasaray maçı geldi. Galatasaray zaten bu maç hakkında konuşmuştuk. Fazla konuşmaya gerek yok. Ee, normalde kırmızı karttan önce bir beraberlik havası vardı. Kırmızı karttan sonra Beşiktaş fişini çekti Galatasaray'ın. Gayet güzel bir futbol oynuyor. Hem deplasmanda hem de kendi evinde şampiyon için bu takım gerçekten çok iyi kenetlenmiş bir biçimde. Oyuncular kendi arasında antrenman videolarını Beşiktaş hem YouTube kanalında hem de Instagram kanal Instagram'a atıyor. Ben izliyorum gerçekten. Oyuncular kendi arasında gayet güzel bir hava var arkadaşlar. Zaten oyun olaraktan da ara toplar olsun, geçiş oyunu olsun, set oyunu olsun, kanatları kullanma olsun takım çok güzel yapıyor. Ortala, ortalarda da aynı şekilde Beşiktaş, yani şöyle söyleyeyim, oyun stillerinin hepsinden, etinden, sütünden, budundan faydalanıyor Beşiktaş. Her türlü oyunu oynayaraktan da özellikle karşısındaki rakibe de aynı şekilde gayet güzel oynayaraktan da e, maçları kazanmasını biliyor. Karagümrük'ün maçlarına baktığımız zaman da son Gençler Birliği maçını izledim ben. Maçta gayet güzel bir e, hava vardı. E, ben bu maçta da izlediğim zaman da Karagümrük'te kontra ataklara çok fazla çıktığını gördüm. Zaten kontra ataklara çok iyi çıkabiliyor. Ee, özellikle kendisine karşı açık oynayan takımlara karşı Karagümrük takımı kontralarda çok iyi iş yapabiliyor. Fakat burada defans, defansında iki tane oyuncusu cezalı. Balkovic ve Roko bu, karşılaş, bu karşılaşmada olmayacak. Defansındaki iki önemli isim cezalı olduğu için ben Beşiktaş'ı galibiyete yakın görüyorum. bir yetmiş beş gibi oranı var. Fakat dediğim gibi Karagümrük'te özellikle Endao sağ kanattan kontra ataklara çok fazla çıkıyor. Ve kaliteli ayakları var. Biglia gibi önemli isimler de var takımda. Ben Karagümrük'ün bu karşılaşmada gol atmasını bekliyorum. Maç da Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak. Hava durumuna baktığımız zaman da e, kar gözükmüyor. Karlı bir hava yok. Fakat hava oldukça soğuk olacak arkadaşlar. Fakat maç anında ısındıkları için çok fazla etki eder mi? Sanmıyorum. Yine güzel futbolunu oynayacaklardır. Eldivenlerini giyip maça çıkacaklardır diye düşünüyorum ben. O yüzden arkadaşlar ben bu maçta Karagümrük'ün bir golünü bekliyorum açıkçası. bir elli gibi bir oranı var. Maç da erken saatte oynanacak zaten. Saat dörtte. Çok fazla soğuk olur mu? Yani çok fazla etkileneceklerini sanmıyorum. O yüzden ben K G var bahsini ben bu karşılaşmada aldım. Sizlere de K G var bahsini ben öneririm.
E, taraf bahisine gitmek isteyenler varsa da Beşiktaş galibiyetini deneyebilir. bir yetmiş beş gibi oranı var. Şimdi Fenerbahçe maçına gelelim. Şimdi Fenerbahçe maçıyla ilgili bir şey göstermek istiyorum. Hemen şurada biraz da espri olsun diyerekten de. Şimdi Mert Hakan kardeşim ziyarete geldi. Fenerbahçe maçı hakkında hasbihalde bulunduk arkadaşlar. Bu maçta Fenerbahçe ne yapar ne eder diye konuştuk. Bakalım ne yapacak ne edecek. Şimdi Fenerbahçe maçı Sivas deplasmanı. Şimdi takımın başında Rıza Çalımbay var Sivas'ta bildiğiniz üzere. Şöyle göstereyim. Kendi evinde oynadığı son iki Sivas maçına baktığınız zaman iki bir, üç birlik galip. Ondan sonra oynadığı iki deplasman maçına baktığımız zaman da yine iki birlik bir e, Sivas galibiyeti, son maçta da mağlup oldu. Bu dört karşılaşmada, aralarında oynanan dört karşılaşmada Rıza Çalımbay vardı. Fakat takımda Emre Kılınç, e, Mert Hakan gibi isimler de vardı. Önemli isimler vardı. Yine bazı kilit isimler duruyor. Hakan Arslan mesela takımda duruyor. Ben bu maçta Sivas'ın havada eksi sekiz derece falan. Hava durumlarına bu ara mutlaka bakın. Kar yağışı çünkü çok fazla etkili, etkili oluyor. Özellikle Sivas'ın son maçına baktığımız zaman da özetini izlediyseniz bir birlik Başakşehir maçı var. Bu maçta arkadaşlar kar yağışı çok fazla yoğundu. Hatta Instagram'dan da paylaştım sizlere. Sivaslı oyuncularda beyaz forma vardı. Maçta kamufle oldular. O, o derecede yani. Şimdi ben Sivas'ın ben burada golüne güveniyorum. Fenerbahçe'nin de deplasmanda oynadığı karşılaşmalara baktığım zaman açık bir futbol oynuyor. Ee, bu yüzden Sivas gol atması muhtemel olacaktır. Şu anda deplasmanda en iyi takım zaten Fenerbahçe. Fakat burada ne yapar ne eder belli olmaz. Takımda aynı şekilde Fenerbahçe de çok güzel kenetlenmiş bir şekilde. Mesut Özil takıma geldi. Bu maçta tabii ki olmayacak. Daha şu an antrenmanlara daha çıkmadı. Ee, ben Fenerbahçe'nin de bu maçta zaten gol atmasını bekliyorum. Deplasmanda en çok gol atan takım yirmi bir gol attı dokuz, dokuz maçta. Ee, Sivasspor da genelde bir deplasmanda iyi performans gösteriyor. Fakat dediğim gibi Rıza Hoca Fenerbahçe'ye karşı, özellikle büyük takımlara karşı kendi evinde her zaman sıkıntı çıkartabiliyor. Ben Sivas'ın zaten bu hava koşullarında e, Fenerbahçe biraz zorlanacaktır ama gol bulmasını bilecektir. Çünkü açık futbol oynuyor Fenerbahçe takımı da bildiğiniz üzere. Ben K G var bahsettim. Bu maçta da bir elli gibi orandan ideal olarak görüyorum. İki karşılaşma, iki büyük karşılaşmayı aldım özellikle. Ee, her iki takım da Beşiktaş ve Fenerbahçe'de açık oynadığı için ben hem gol atmalarını hem de gol yemelerini bekliyorum. Çünkü oynadıkları takımlar da boş değil. Sivas da kendi evinde oynadığı son maçta da iki birlik bir Gaziantep galibiyeti aldı. İyi gidiyor yani. Ben bu maçta taraf bahsine gelecek olursak bu maçta ben bu maçta Fenerbahçe'nin takılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Taraf bahsine direkt iki önermiyorum açıkçası. sıfır veya bir bitme olasılığı bence daha yüksek ikiden ziyade. O yüzden dolayı ben burada Fenerbahçe'yi taraf bahsi olarak da önermiyorum. O yüzden burada e, bir taraf bahsine gidecekseniz Sivas veya beraberlik olabilir. Fenerbahçe zorlanacaktır. Fakat K G var bahsini ben sizlere öneriyorum. bir elli gibi güzel bir oranı var. Şimdi iki karşılaşmaya baktığımız zaman da üçüncü karşılaşmayı vermeyeceğim. Çünkü kupon haricinde verdiğim için e, oynuyor, oynayanlar oluyor. O yüzden mesela ondan önce Kadiz maçı vardı. Kadiz maçı dakika yirmi sekizde iki iki oldu. iki üç golünden yattık o günde. Ondan bahsetsem iyi olacaktı aslında video başında. Eğer neyse.
Ee, gelelim kuponumuza gelelim fazla boş yapmadan. Karagümrük Beşiktaş maçına K G var dedim. Hemen video sonunda e, bazı izleyicilerimiz var. Onlar için kısa bir analiz yapayım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen like atarsanız da destek olmuş olursunuz arkadaşlar. K G var bahsini verdim. Çünkü Beşiktaş deplasmanda iyi oynayan, zaten açık oyun oynayan bir takım. Karagümrük'te kontrolleri iyi çıktığı için özellikle takımın en iyi isimlerinden biri Endao. Sağ açıktan gayet güzel hızlı bir dribbling oyuncusu olaraktan da iyi işler çıkarıyor. K G var bahsini verdim o yüzden. Fenerbahçe maçında da dediğim gibi Mert Hakan'la bir hasbihal ettikten sonra burada da K G varı verdim. Çünkü hava, hava koşullarından dolayı Sivas'ın kendi evinde gol atmasını bekliyorum. Aynı şekilde Fenerbahçe'de deplasmanların şu an en iyi takımı dokuz maçta yirmi bir gol attığı için camia da şu an kenetlenmiş durumda olduğu için bu maça da K G var dedim. O, e, toplam oran iki yirmi beş, otuz misli değerlendirdim yani şekilde. Dediğim gibi maçlarım bu şekilde. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olarak da destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere.